Karaca evet.
Ben de güzel diyorum. Çektin mi lan?
Çekiyor mu lan?
Çek abi. Anlatmaya gerek yok. Şangırtı yapmaya da gerek yok. Gözünüzle görün. Kulağınızla duyun. İki, iki kuruşluk bal alıp şangırt etmeye de gerek yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş.
Biraz bu tarafa çektiriver.
Yavaş sök bakayım balı bu.
Allah bundan iyi yavaş çekilmez. Oh, maşallah. Maşallah. Baya.
Düşürme.
Aha ana var.
Nerede lan?
Yukarıda.
Nereden yukarıda ne var lan?
Vallahi.
Ne yaptın lan sen?
Belki arı sökmüş. Aynı. Abi köfenin içinde. Hmm.
Emin misin küfenin içinde olduğunu?
Aynen. Buralarda değilse köfenin içinde.
Senin ananı. Al şunu bir kendine.
Ulan.
Ne yapacağız? Geçen neye bir bakmadık bu oruçlu çocuğuna.
Vallahi bilemem.
Vallahi çok ağır ya.
Bir iki gözünü bozacağız olmazsa ne yapalım?
Hı?
Arkadan takip edeceğiz de anayı bir çıkaralım.
Bir bak bakayım o çıtaya.
Aha burada.
Orada mı?
Yukarılardan bile çıkmadıysa.
Çabuk bundan amına koyduğumun ipnesini almaz.
Biz karadayım. Geçen sene de öldük bunun şurada. Hı. Hayırlı işler.
Ne yapacağız?
Kurtlamış mıdır şey hiç?
Vallahi arkasındakinden sokarız. Kopya olacak halı yok. Erkeğe döndürmüş çoğunu. Hani biraz dar geldiydi işte o gün. Geniş olaydı bunu yapacağımışım şeklinden.
Bunu koyacak mıyız bunu?
He?
Bunu geri koyacak mıyız?
Yok.
Yok.
Kaç çıta
He?
Arkasından birkaçı boş olur en fazla. Onun bayağı ileri doğru sırlıdır diyorum ben.
geriye koyarsak
Hı.
Boşa götürmeye gerek yok.
Valla bir bak ağırlığına, ben ağırlığı lan elleme.
Hayır, de neresi açık?
Az açık dur amına koyayım, koy ver.
sığmaz.
Göbeğine de laf tabi olmadı. Şunu koy koysan bunun içinden alacağım, yine koyuverir. Al bayağı ağır.
Şu kenarını da alacağız. Bala çevirmiş ya.
Düşürelim Emre.
Bıçak nereye gitti lan?
Bıçak Emre'nin.
Dersen köfenin birini bozayım abi.
Bir tanesini şurasını alalım bakayım ne olacak.
He?
Arkası boş mu dolu mu?
Ballamış da. Alalım.
Şuruver bir tanesini. Bir şey olmaz. En fazla biz yeriz onu da canım.
Ah. Sen de bal yeme peşindesin. <laughs> Yapma değil Ali.
Ben yapma peşinde değilim ya.
Olmaz abi. Amanı ciddini, ceddini, avradını, sülalesini, sofrasını siktiğim olmaz.
Balım da iri gidi iri gibi şey.
Olmaz. Pislik amına.
Tabana bakacağım dursun.
İşte öyle soğulmaz böyle soğulur değil mi Emre abi?
Neyine bakacağım? Hı.
Nesine bakalım.
<laughs>
Sümel kalacaksak bakalım.
Ver.
Al al.
Böylece ya ver ya. Niye bozacağım?
Heveslerin düştü yarına alı. Arı. Arı yapacağım ben aklına.
Böyle de satarız Emre abi, ne canını sıkar.
Öyle de olsa böyle de olsa.
Çıkar çıkar sat içinden kutuyu.
Dondurma.
Şerefsizlik ne?
Getir gel onu da al gel ya.
Ne kodumu. Tövbe tövbe.
Yiyen Emre abi işte ne. Niye araya koyuverin?
Buraya koyacağım ya. Kapkara bal koymuşsunuz.
Sen ne dediysen onu koy. Koy ver yesinleri.
Bu değil.
Ne soktum sen de.
Kapkara. Kararmış amına koydum sapsarı bal. Burada da mı karardı?
Arılar da yapışık kaldı.
Hı. Şerefsizliğin lüzumatı yok.
Kolonya var.
Petekte kaldı.
Hı. Nalet yar.